İstanbul'da bebekleri kendilerinin anlaşmalı olduğu hastanelere sevk ederek haksız kazanç sağlayan ve ihmali davranışlarda bulunarak ölmelerine neden olan Yenidoğan Çetesi'nin yöneticileri ve üyelerin yargılandığı davanın görülmesine 6. gününde devam ediliyor. Duruşmada örgüt lideri Fırat Sarı savunma yaptı. Sarı savunmasında benim hayattan artık bir beklentim, umudum kalmadı. İnsan olmaya dair ne varsa içimden söküldü. 112'ye rüşvet vererek hasta almak mümkün değil. Tapelere benim çok itirazım var. Güvendiğiniz insanlara daha rahat konuşursunuz. Özel hayata geçen konuşmalar kamuya yansıdı dedik. İstanbul'da bebekleri kendilerinin anlaşmalı olduğu hastanelere sevk ederek haksız kazanç sağlayan ve ihmal davranışlarda bulunarak ölmelerine neden olan Yenidoğan Çetesi yöneticisi ve üyesi 22'si tutuklu toplam 47 sanığın yargılandığı dava 5. gününde devam ediyor. Bakırköy 22. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından adliyenin konferans salonunda görülen duruşmada Medisense şirketinin sahibi olan doktor olarak anlaşma yaptığı hastanelerin yeni doğan yoğun bakımlarını işleten bebekler Kadan, Halime ve Opar'ın ihmal ölmesine neden olan örgüt lideri Fırat Sarı bugün ilk kez hakim karşısında savunma yaptı. Yoğun bakım servislerinde usulsüz epikriz yazımı, 112 sistemi kullanılmaksızın hasta sevki, hastaların basamaklara da oynamaya yapıp ve gerçeğe aykırı şekilde ilaçları SGK'ya fatura ettirme gibi eylemleriyle nitelikli dolandırıcılık suçunu da işlediği tespit edilen Fırat Sarı savunmasında yaklaşık 2 ay önce savcı tehdidi olayından sonra benim avukatlarım ayrıldılar. Bir süre önce yakınlarım bana savunmamı ertelememi önerdiler. Ben katılmadım. Savunmamı yapacağım. Savcı tehdidinden sonra kamuoyunda infial oluştu. Benim hayattan artık bir beklentim, umudum kalmadı. Burada içtenlikle her şeyi anlatmak istedim. Akla hayale sığmayan şeyler anlatıldı. Üniversitede bir gösteriye katıldık. Terör örgütüne üyelikten suçlandım. Bir süre cezaevinde yattım. Ben mesleğimi çok seviyorum. Hizmet etmek istediğim insanlara. İnsan olmaya dair ne varsa içimden söküldü. Tıp fakültesini bitirdim. Medyada söylendiği gibi olmadı. Ben zorunlu hizmetimi Esenyurt Devlet Hastanesi'nde yaptım. Zorunlu hizmetimden sonra Reyap Hastanesi'nde çalışmaya başladım. Esenyurt Hastanesi'nden tanıdıklarım vardı. İlker Güney ile tanışmıştım bir dönem. İlker ile kafamız uyuştu. O da ben gibi çalışmayı seven bir arkadaştı. Hastanelerde özel sağlıkta yeni doğan bakımlarını işletmek olan bir şey. 112 sevkleri bana güvendikleri için yapılıyordu. Tıp merkezleri beni kendilerine yakın buluyordu. Beni arayıp hasta nasıl diye ulaşıp sorabiliyorlardı. O yüzden hasta gönderiyorlardı bana dedi.
Örgüt lideri Sarı savunmasının devamında ben özel hastanecilikten yanayım ama en nihayetinde işletme orası. Hasta bulunması isteniyordu. Bu sistemi ben kurmadım. Ben işletmiyorum. Biz çalıştırmaya devam ettik. Ben 112 sevkilerini tıp merkezlerinden aldım. Tanıdığım yönlendirdi ya da 112'ye rüşvet vererek hasta almak mümkün değil. Bugün siz bile 112 arasanız hangi hastaneye kaç hasta gönderildiğini söylerler. 112'den hasta alma durumumuz yok. Biz tıp merkezlerinden aldık. Aileler bizi arardı. Hatta süreç uzadığında sevk olmak istediklerini söylemek için. Doğan bebek sevk edilmezse zaten orada ölecek. Tapelere benim çok itirazım var. Birincisi iki insan konuşuyor. Burada konuşurken her şeyi söylemem. Burada filtreden geçirip söylerim. Ama güvendiğiniz insanlara daha rahat konuşursunuz. Özel hayatta geçen konuşmalar kamuoyuna yansıdı. Ama bu kamu önünde yapılan bir konuşma değil ki. Tapelerle yargılandığımız için bunu söylüyorum şeklinde konuştu.
Hey, tabii başını.
Ne söyleyeceksiniz?
Bebekleri öldürürken utanmadınız mı?
Ettiniz mi?
Ey başına, ey başına, ey başına.